Burası sizin miydi abi? Nasıl oldu?
Evet, burası benimdi. altı bin iki yüz elli iki metrekare.
Hı.
Ee, o gelmişler, ağaçlarımı kesmişler. beş dönümde şurada ileride bir yerim daha var. Orasını da almışlar. Ben e, dokuzuncu ağır cezada yargılanıyor bunlar. Ben gittim oraya, mahkemede şahitlik yaptıktan sonra gece gelmişler, kesmişler bunları.
Kaç tane ağacınız vardı burada?
Burada üç yüz elli tane ağacım vardı.
Hı.
yüz elli üç tanesini kesmişler. Tarım İl Müdürlüğü'nden geldim, zabıtla tutturdum. Savcılığa da verdim. Savcılıkta e, şeysi de var yani. Herhangi bilgisi de var, resmi kayıtlı bilgisi de var. E, yani bunlarla ilgilenilmesini devletimizden rica ediyorum. Sayın savcılarımızdan, Adalet Bakanımızdan, e, İçişleri Bakanımızdan, yani bunlara da bir e, el atılmasını rica ediyoruz. Çok mağdur insanlar var yani.
Oğlum senin damadın da suç.
Anlaşmışlar yani. Karı koca anlaşmış.
Bana e, Engin Elgün isimli şahıs geldi. Ondan sonra e, ana yol üzerinde dedi, Ahmet Bey köyünde oturuyorum ben. İkamet Ulu, e, Ulu Yol altında bahçem. Bu bahçede benim gördüğünüz gibi armutlarımı da kesmişler. E, bu yol üzerinde, bu cadde üzerinde biz satılık dedi, e, yer arıyoruz dedi. Satar mısın dedi. Ben olmaz dedim, satmayı düşünmüyorum dedim. Ama adamlar bir türlü beni bırakmadılar. E, ondan sonra yakam bırakmadılar bir türlü. E, geldiler gittiler, geldiler gittiler. Bana dedi, ben dedi e, şeyin e, Kadir Topbaş'ın yeğeniyim dedi. Ondan sonra çok güzel yatırımcılar var dedi elimizde dedi. Onlar dedi buraya buzhane yapacaklar dedi. Ondan sonra mutlaka e, istediğin parayı da verirler sana dedi. Bu şekilde bizi kandırdılar. Bu şekilde bizi e, yönlendirdiler. E, ondan sonra Ercan Özdemir isimli şahıs geldi. O da Kiler marketlerinin sahibi Vahit Kiler'in yeğeniyim ben dedi. Buraya dedi biz dedi buzhane yapacağız dedi. O şekilde ondan sonra e, kendilerini tanıttılar. Lüks araçlarla geliyorlar. Bunların köyde adamları da var. E, ondan sonra satış olduktan sonra paramı vermediler. E, köy on dört milyon beş yüz bin liraydı param.
Ne kadar bir para dolandırdı? Sadece sizden on dört bin lira mı?
Evet, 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 evet. E, ondan sonra satıştan sonra köyde bunların adamları var. Onlarla beni tehdit etmeye başladılar. Bu şahıslar işte şöyle yaparlar, böyle yaparlar. O şahsın ismini de ben savcılığa verdim zaten, bildirdim. E, savcılık kayıtlarında mevcut. E, bunları sonra öğrendim ki bunlar dört ağır ceza mahkemesinde yargılanmışlar. Çekirge operasyonuyla alınmışlar. Aşağı yukarı elli bir kişiyi dolandırmış bu e, Ercan Özdemir isimli şahıs. altmış küsür sene ceza almış. Şu anda yani Yargıtay'da da şeysi, e, dosyası e, herhalde üç seneden beri Yargıtay'daymış.
Sene sonuna kadar e, onanmasını bekliyoruz. Yani devletimizden bu işe el atmasını istiyoruz. Buradaki insanların mağduriyetini, bizim mağduriyetimizi giderilmesini Sayın Adalet Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan özellikle istiyorum. Zaten
Oluyor bu dolandırıcılık olayı? Bunlar kim yani?
Şimdi bunların şebeke olduğunu düşünüyoruz. Ee, Engin Elgün isimli şahıs emlakçıyım diye giriyor. Ee, emlakçıyım diye köy köy dolaşıyorlar. Temiz, yaşlı, halden düşmüş insanları bulup, tabii gene o köyden buldukları, para yedirdiği insanlar aracılığıyla e, önce güven kazanıyorlar. Daha sonra yedirip içirip e, işte lüks araçlarını gösterip e, gelip gidip sizin Ankara'da işiniz varsa işlerinizi de hallederiz.
Nasıl kazanıyorlar bu güveni peki?
Bizim Ankara'da işte elimiz kolumuz uzun gibi vaatlerle ve özellikle bu Engin Elgün isimli şahıs ben Kadir Topbaş'ın yeğeniyim diye, kendisi Artvinli olduğu için bunu özellikle kullanıyor. Kadir Topbaş'ın yeğeniyim diye bütün köylülere kendini bu şekilde inandırıp lüks araçlarla içine girip göz boyamayla e, temiz insanları kandırarak e, daha sonra yerinizi satarız. Kimi yerlerini kendi alıyor, kimi yerlerini e, alıp tekrar Ercan Özdemir isimli şahısa havale ediyor. Hemen hemen bir gün içinde satış yapıp, yani e, bunların avukatları bunları e, yönlendirdiğini düşündüğümüz için avukatları bunlara gerekli yapması gereken şeyleri söylüyorlar.
Yani bunlar
E, bunlar da ona göre yasa, yasalar çerçevesinde yasalara göre hareket ediyorlar ve e, zannedersem Bursa çapında tamamıyla köyler olmak üzere, yani buna Kayapa dahil, Karacabey dahil, Bursa'nın, Mudanya'nın köyleri, Keles'in köyleri dahil, e, zannedersem bir seksen yüz kişiyi dolandırmışlar. yüz, yüz kişinin üzerinde.
ya totalde kaç para?
Totalde e, yani şu anda üzerlerinde otuzar tane yer olduğunu düşünürsek beş yüz milyon gibi bir dolandırıcılık söz konusu.
Sizi nasıl dolandırdılar?
Bizi nasıl dolandırdılar? Biz onları hiç tanımıyorduk. Bizim damadımdan kızım tanıştırdı. Biraz para almışlar herhalde. Önce eşime imza attırıyorlar. Ondan sonra benim haberim yok. Birbirimizden haberimiz yok. Benim okumam yazmam yok dedim. Benim imzam geçerli olmaz dedim. E, biz harfiyat karalı olur dediler. Hani bir şey olmaz dediler. Ben okumam yazmam attım yani imza. Atmadım değil, attım.
Kaç para aldılar abla sizden?
Hı?
Kaç para dolandırdılar sizi?
Bizim dört tane evimiz gitti. Dört tane ev satıldı yani. Şu anda oturduğum, kendi oturduğumuz evimizde hani bağlı yani. Şey gibi oturuyoruz yani, kiracı gibi oturuyoruz. Kendi evimde hiç oturamıyoruz.
Sizi kim dolandırdı abi peki?
Aynı kişiler. Yıldırım Özdemir, Mehmet Mintaş, Ersen Sarmık.
Hı hı.
Bunlar hepsi birlik yani. Bunların içine girdim ben.
Sizi nasıl dolandırdılar peki?
Beni kardeşlerimden biraz tavassuzda ben husumetliydim.
Hı hı.
Araya bunlar girdiler. Biz senin işini hallederiz, çözeriz ama bize yetki vereceksin.
Hı.
Yetki ne? Notere götürdüler beni iki sefer.
Hı hı.
Yalan söylediler. İki defa bir notere götürdüler. Bir de tuttular bana sahte açık senet düzenlediler. Ahmet Tokat ve Meydan Tokat adına.
Hı hı.
Halbuki öyle bir şey yok.
Yani bunlar aslında birbiriyle bağlantılı insanlar değil mi?
Aynen hepsi birbirine bağlantılı. Yani bir şebeke mi desem yani bir organize bir suç yani bunlar hepsi.
Örgüt.
Birlik.
Hı hı.
Benim iki köydeki iki katlı evimi sattılar. Beş parça yerimi sattılar. Ne yaptılar? Toplu kardeşlerimin üzerinde, İsmailoğlu kardeşlerimin üzerinde devrettiler. Bana da ben bunlarla hiç para mara almadım.
Geçmiş olsun.
Bunların ben adalet istiyorum sadece.